Amına koyayım yavaş lan. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Evet arkadaşlar, bugün tekrardan neyse tekrardan.
Lan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be.
Gönülüm bu sevdadan.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o
Burak yalanın batsın.
Yalancısın
lan. Kapına köleyim.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ya bu güzel. La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte.
Of yine başlıyoruz ya.
Sizin köleniz miyim? Yeter artık ya.
Ne oldu hanım, hayırdır? Yatağını toplamamış. Tamam dur gidip toplayayım yatağımı. Ya yok canım, olur mu öyle bak. Bütün ailelerdeki bütün çocuklar bilir. Onu çeyrek geçe yatağın son toplanma saatidir. E sen şimdi gidip toplarsın biz seni nasıl azarlayacağız? Doğru söylüyorsun baba, aynen ya. Yani kusura bakma artık. Yani küçük bir konu olsa unutalım da yani nasıl? Yok ne kusuru ya, sen rahatına bak. Aa, bu kadın sizin köleniz mi?
Kimse bana yardımcı olmuyor.
Dur sen ne yok bile denmez. Bu kadın seni 9 ay karnında taşıdı. Sen yine başladılar akbaba gibi dönmeye ya. Yine söylenerek beni öldürüp leşimi yiyecekler. Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Yok var orada ayakkabı, yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı. Hiç öyle bir şey. Sen niye bu çocuğun her dediğini
Yo hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu torunum diye verdiler verdiler önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey, devam edelim.
Yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin baban aptal herif!
Küfür tamam. Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama.
Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım 3 parça bir şey koydum zaten, hadi bitiriver onu da. Bak sende de kal. Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım, teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin, kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdim.